Artık yanında duramam, gitmem lazım buralardan. Zamanım doldu, içim bomboş. Öylesine herkes gibi tek başına, geçerken uğramışçasına. Gittiği yerden başlar bu yol, kim bilir kaç kez döndü.
Vedat! Ben buradayım.
Zamanım doldu,
Bak yanındayım. Seni onlar gibi bırakmadım. Başını yediniz babanızın.
içim
Görün eserinizi, mutlu musunuz şimdi?
Değmez, bırak.
Öldürdüler. Başını yediler kocamın. Evimin direğini yıktılar.
Nesrin Hanım, oluyor mu şimdi bu yaptığınız cenazenin ortasında?
Hadi çocuklar.
Ben de Nesrin'sem herkes duysun. Bunları tek tek ödeteceğim. Gözün arkada kalmasın Vedat'ım. Hepsini ödeteceğim. <laughs> Vedat! Vedat!
artık yanında duramam, gitmem lazım buralardan. Zamanım doldu, zamanım doldu, zamanım doldu. İçim bomboş.
Öylesine herkes gibi tek başına, geçerken uğramışçasına. Bittiği yerden başlar bu yol. Kim bilir kaç kez döndü. Öylesine herkes gibi tek başına, geçerken uğramışçasına. Gittiği yerden döner bir gün. Kim bilir kaç kez öldü. Saatler durdu birden, içimde sesler sustu. Karşımda yorgun bir ben, zamanım doldu, zamanım doldu.
İkinizin de Allah belasını verir inşallah. Senin düşmanların yüzünden öldü Vedat'ım. Kurtaramadım bile. Yazıklar olsun senin doktorluğuna. Şimdi o lüks hastanene git. Keyif çat.
Nesrin, acım var diye bir şey demiyorum. Ama kendine gel.
Tamam Eylül. Haklısınız Nesrin Hanım. Ne deseniz yerden göğe kadar haklısınız. O lüks hastane benim bazı şeyleri görmeme engel olmuş. Bu yüzden bir daha oraya dönmeyeceğim.
Ali, ne dediğinin farkında mısın?
Şu an bunu söylemenin yeri değil. Sırası değil biliyorum. Ama artık o lüks hastaneyi bırakıyorum.
Ali ne diyorsun sen?
Seni çok seviyorum.
Ali,
Doğru bir karar almış.
peki sen ne diyorsun?
Artık senden uzak durmasında fayda var. İpek sen acından ne dediğinin farkında değilsin. Orada yatan benim babam. Artık herkes bir ne yaşadığımızın farkına varabilir mi?
Orada yatan benim de babam. Saçmalamayı kes artık, tamam mı? Ali Asaf benim kocam.
Öyle maalesef. Bütün bu yaşadıklarımızın sebebi de o.